Efendim selamünaleyküm. Evet, biz 11. Reşa'ya geldiğimizi ifade edelim. Çünkü burada Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin çok ulaşılmaz, mümtaz evsafı, vasıfları yazıyor. Bu vasıfları birlikte okuyarak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem anlamaya, getirdiği dini anlamaya, sünnet-i seniyyesini idrak etmeye inşallah gayret edelim. 11. Reşa'dayız. Böyle acip ve muamma alut, böyle acip ve muamma alut, yani sırlı, esrarlı, acayip, görülmemiş, hayranlık uyandıran, hayret verici şu kainatın perde-i zahiriyesi altında. Ya kainat bir kere hayret verici saygıdeğer izleyiciler. Bir muamma alut, karma karışık, akılları durduran, akılları hayrette bırakan, hayranlık veren acayip bir kainatta yaşıyoruz. Yıldızların kuralları bir ayrı, galaksiler var, dünya var, güneş var. Her birisinin tabi olduğu kurallar, kanunlar, yasalar çok çok farklı, alabildiğine farklı. Dünyada kara parçası, denizler, denizin içi dışı, hava, su, ateş hepsi birbirinden farklı ve farklı özelliklerde yıldızlar, galaksiler hepsi birbirinden farklı. Bir bize görünen yüzü var, görünmeyen tarafı zaten fevkalade farklı ve biz görünmeyen tarafı göremiyoruz. Acayip olan da bu. Biz görünmeyen tarafı anlamaya çalışıyoruz aslında. Dinimiz bize görünmeyen taraftan haberler getiriyor. Evet, dolayısıyla böyle acayip ve muamma alut, fevkalade sırlı, esrarlı olan bu kainatın perde-i zahiriyesi altında görünmeyen yüzü arkasında, yani zahir perdesi o, görünen yüzü oluyor. Ya, zahir perdesinin arkasında elbette ve elbette böyle acayip bizi bekliyor. Böyle acayip haberler, acayip neticeler, acayip sonuçlar, bir acayip alem, acayip ahiret alemi bizi bekliyor. Bu acayip acayipler bizi bekliyor derken şimdi ahireti görmedik, mahşeri görmedik, mahşerin öncesi dirilişi görmedik. Nasıl dirileceğiz bilmiyoruz ama nasıl dirileceğimiz konusunda Kur'an, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve dinimiz net bir şekilde bize haber veriyor. Ba'su ba'dil mevti hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyoruz. Öldükten sonra dirilmek haktır. Haktır ve gerçektir. Gerçek bir diriliş var. Gerçek bir mahşer var. Mahşere gideceğimiz kesin. Haşr meydanında olacağımız kesin. Allah'a hesap vereceğimiz, Allah'ın bizden hesap soracağı kesin. Günahlarımıza ağlayacağımız kesin. Sevaplarımıza sevineceğimiz kesin. Burada yaptığımız bir hayrın orada kaç kat faydası olduğunu, sevabı olduğunu gördüğümüzde sevinç gözyaşları dökeceğimiz kesin. Burada yaptığımız bir günahın orada bizi mahcup edeceğini gördüğümüzde orada ağlayacağımız, üzüleceğimiz kesin. Böyle bir alem, Mahşer alemi, herkesin affedildiği, bir kısım insanların affedilmediği, cehenneme döküldüğü, bir kısım insanların cennete doğru koştuğu bir alem. Sırat köprüsü görmediğimiz bir alem, cennet görmediğimiz bir alem, cehennem bilmediğimiz, görmediğimiz bir alem. Her birisi çok farklı özellikleriyle alabildiğine, aklımızın ermediği, aklımızın ulaşmadığı, erişemediği, havsalamıza sığmayan bir güzellikte, bir genişlikte, bir büyüklükte, bir azamette, bir heybette bir alem bize doğru geliyor. Aklımızın almadığı, havsalamıza sığmayan bir alem bize doğru geliyor. Biz ona doğru koşarak gidiyoruz. Böyle bir aleme Kur'an bizi davet ediyor. Ne cennet havsalamıza sığıyor, ne cehennemi düşünebiliyoruz, ne sırat köprüsünü biliyoruz. Sadece hayalimizde canlandırıldığımız şeyler var. Diriliş nasıl olacak? Hayalimize canlandırıyoruz. Genç bir insan diyoruz. Genç bir insan. Ben genç olacağım diyoruz. Ve genç olarak mahşer gününe çıkacağım diyoruz. Nasıl bir mahşer meydanı? Neler var? Kimler var? Nelerle karşılaşacağız? Hangi sorular bizi mahcup edecek? Hangi sorular bizim başımıza dikecek, onur verecek bize? Hangi cevaplar? Bilemiyoruz. Kimlerle beraber olacağız? Bilemiyoruz. Sırat köprüsünü nasıl geçeceğiz? Ateş bizi yalayacak mı? Bilemiyoruz. Cehennem nasıl bir yer? Cennet nasıl bir yer? Nasıl bir heybeti var? Nasıl bir azameti var? Nasıl bir büyüklüğü var? Bilemiyoruz. Havsalamıza sığmıyor. Anlasalar da anlayamayız. Anlayamayız. Gösterseler de göremeyiz. İdrakimiz ermez. Çünkü orası yüksek bir alem. Ahiret alemi, acayipler alemi, mahşer alemi ve ahiret alemi. Böyle bir alemden böyle bir acayip bizi bekliyor. Bizi bekliyor. O aleme doğru gidiyoruz. İşte o aleme inanmak bundan zor saygıdeğer izleyiciler. Anlatıyorsun ama o alem olağanüstü bir alem. Sınırları aşan bir alem. Sınırlara sığmayan bir alem. O alemi anlatamıyoruz. Sadece ahiret var diyoruz. Mahşer var, sırat var, cehennem var, cennet var diyoruz. Hesap var, kitap var diyoruz. Yaptıklarımızın hesabı orada sorulacak diyoruz. Hesabını ödeyemeyiz diyoruz. Ama nasıl bir alem? Keyfiyeti nasıl? Ebadı nasıl? Uzunluğu nasıl? Büyüklüğü nasıl? Özellikleri nasıl? Vasfı nasıl? Neler var? Sadece bilgi olarak dünyadaki gördüklerimizle kıyas ederek anladığımız şeyler var. Onun ötesine çıkamıyoruz. Nasıl bir alem olduğunu bilemiyoruz. Havsalamız orada bizim fevkalade şaşıracak, aklımız duracak, ruhumuz, fikrimiz duracak. Aman Allah'ım, bu nasıl bir alem? Bu nasıl bir şey?
Yani dünyada yaptığımızın karşılığını buluyoruz. Etme bulma dünyası diyoruz. Sebeplerle yaşıyoruz ama orada sebepler yok. İstediğin şey önünde, istediğin şey yanında, istediğin şeye arzu ettiğin şeye ulaşabiliyorsun. Farklı bir alem. Ve orada bizim aklımız ulaşmıyor. Aklımıza anlatsanız da girmiyor. Dünyadaki aklımıza sığmıyor. Dolayısıyla orada böyle bir azamet, böyle bir heybet, böyle bir güzellik, böyle bir yükseklik, böyle bir muhteşem ihtişam, böyle bir ululuk bizi bekliyor. İşte biz böyle ulu bir aleme, ihtişam veren bir aleme, muhteşem bir dünyaya koşarak gidiyoruz. Ölüm bu demektir. Ölüm bizi o aleme taşıyan bir taşıyıcıdır. Böyle acayip haber verecek, böyle harika ve fevkalade muciznuma bir zat lazımdır. Bu alemden kim haber verebilir? Acayip bir alemden, muhteşem bir alemden, sınırları aşan bir alemden, zorlayan demiyorum bakın, sınırları zorlayan değil, sınırları aşan, sınırlar ötesine geçen, aklımızı zorlayan, anlayamadığımız bir alemden bize kim bahsedebilir? Kim haber verebilir? Kim haber getirebilir? Fevkalade muciznuma, mucize olan ellerinde mucizeler var. Harika bir zat lazımdır. O da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. O haberi bize getirmiştir. Amenna ve saddakna. Başka türlü hiçbir zat bize oradan haber getirmemiştir. Diğer peygamberler Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem'in arkadaşları, yani enbiya haber getirmiştir. Enbiyanın dışında ve en son Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dışında hiç kimse oradan bize haber getirmemiştir. Kur'an bize Hazreti Muhammed'in kitabı olarak gelmiştir ve sallallahu aleyhi ve sellem'in kitabı olarak bize mahşerden, ahiretten, cennetten, cehennemden haber getiriyor. Başka bir kaynak, başka bir eser, başka bir belge, başka bir peygamber, başka bir şahıs, başka bir zat bize o alemden haber getirmiş değildir. Öyleyse bu habere kulak asmamız lazım. Bu haberi dinlememiz lazım. Bu habere kulağımızı tutmamız lazım. Haberi işitmemiz lazım. O habere doğru kendimizi hazırlamamız lazım. O aleme hazır olmamız gerekir. Başka şansımız yok. Hem bu zatın gidişatından görünüyor ki o görmüş ve görüyor ve gördüğünü söylüyor. İşte bu da olağanüstü bir kavram. Olağanüstü bir kelime. Bu zatın gidişatından, kimin gidişatından? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin gidişatından, tarzından, davranışından, yaşayışından, amelinden, ahlakından görüyoruz ki Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem görmüş de bunu söylemiş bize. Görüyor ve gördüğünü bize söylemiş, bize aktarmış. Bize aktardıkları onu gördüğü şeyler. O miraca çıkmış. Orada ahireti görmüş, mahşeri görmüş, cenneti cehennemi görmüş.
O alemi görmüş, arş-ı alayı görmüş, levh-i mahfuzu görmüş, Allah'ın huzuruna yükselmiş. O alemleri dünya gözüyle görmüş. Hangi gözle gördüğünü bilemiyoruz tabii ki ama dünyada götürdüğü göz var. Bir bedenle gitmiş oraya. Dolayısıyla o dünya gözüyle tabii mutlaka özellikleri fevkalade görecek şekilde Rabbim dünya gözünü o özellikleri çevirmiş olmalı. O görmüş ama görmüş ve gördüğünü söylüyor. Bize gördüğünden haber veriyor. Dolayısıyla gören bir kimse bize haber veriyor. Görmeyen bir kimse değil. O alemleri bilmeyen birisi değil. Gören bir kimsenin şahitliğini biz işitiyoruz. <clears throat> Şahitliği bilirsiniz. <clears throat> Sen yoktun orada. Arkadaşın vardı. Bu olay gerçekleşti. <clears throat> Arkadaşından bilgi alıyorsun. Nasıl geçti diyorsun. Nasıl oldu diyorsun. O ne dedi, öbürü ne konuştu diyorsun. Arkadaşın sana gördüğünü anlatıyor. Ve sen onun gördüklerine inanıyorsun. Ya yalan söylerse, ya doğru söylemezse, ya seninle alay edip etmişse bilemiyorsun. İnanıyorsun sadece. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem o alemi görmüş ve bize gördüklerini anlatmış. Yalan yok, hilaf yok, aykırılık yok sözünde hiçbir zaman. Yalan yok. O hulful vaat etmez. Onun söyledikleri aynen doğrudur. Gördüğünü bize söylemiş. Öyleyse gördüğünü söylemiş olan bir zat Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize o alemden haber getirmiş. O alemden haber getirmiş. O alemi ciddi şekilde önümüze koymalıyız. O aleme göre adım attığımızı bilmeliyiz. Koşarak o aleme gittiğimizin farkında olmalıyız. O alemden başka bir yere hiç kimse gitmiyor. Bunun da farkında olmalıyız. İnansın inanmasın. Amel etsin etmesin. Yaşasın yaşamasın. Ne düşünürse düşünsün herkes o aleme doğru koşarak gidiyor. Ve bir anda Allah canını aldığında kendini o alemde buluyor. O alemde buluyor. Başka bir yerde bulmuyor. Bu alemde ne zaman canımızı alacak Rabbim bilemiyoruz. Ömrümüzü tasarlayan, ömrümüzü takdir eden Rabbimizdir. Ne kaç sene yaşayacağız, ne kadar ömrümüz var, ne kadar sonra ahirete gideceğiz bilemiyoruz. Belki bir an sonra, belki bir ay, belki bir saat sonra bilemiyoruz saygıdeğer izleyiciler. Allah bilir. Dolayısıyla bizim Azrail Aleyhisselam geldiğinde hadi gidiyoruz ruhum diyerek bize söylemeye de gerek yok. Ruhumuzu alıp aldığında biz kabre, ahirete adım attığımızda o aleme, o hızlı aleme, o yoğun aleme, o olağanüstü aleme, o fevkalade aleme adım atmış oluyoruz. Oraya gitmiş oluyoruz. Ve orada dünya açısından her şey bitmiş oluyor. Şu anda amel ettin, etmedin, yaşadın, yaşamadın, şöyle yaptın, böyle gördün, böyle işittin. Her şey dünyada kalıyor. Her şeyin hesabı, kitabı oraya gidiyor. Bakıyoruz ki aa benim yaptığım şeyler bunlar. Aa benim gördüğüm şeyler, aa benim işittiğim şeyler, aa benim amellerim bunlar, aa benim yaşayışım bunlar. Zerre kadar insan hayır ya Rabbi ben bunları yapmadım diyemiyor.
Her köşesi, her ayrıntısı, her noktası oraya gitmiş görüyoruz. Biz oraya gitmişiz. Bizim canımız da ölmüş olarak oraya gidiyor. Başka sıkıntı yok. Dünya geride kaldı. Dünya geride kalıyor. Evet, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem o alemi görmüş ve görüyor ve gördüğünü söylüyor. Sakın aldanmayalım ha. Sakın sakın dünyayı bir alem zannetmeyelim ha. Dünya geçiyor. Geçip gidiyor. Sakın dünyada kalmayalım ha. Dünya güzelmiş demeyelim ha. Evet, dünya güzelmiş. Güzel yaratıldığı için güzelmiş. Ama güzeller güzel onu Allah Celle Celaluhu 1000 kat daha güzel bir cennet yaratmış. Farkında mıyız? Farkında olalım. Ve bizi cennete çağırıyor. Kimseyi değil. Beni, seni, ötekini, berikini, insanları cennete çağırıyor. Hem bizi nimetleriyle perverde eden şu semavat ve arzın ilahı kimdir? Allah Celle Celaluhu semavatı yaratmış, arzı yaratmış, yeryüzünü yaratmış ve bizi nimetleriyle perverde etmiş. Gönlümüzü hoş tutmuş, ne istiyorsak vermiş, yaratmış. Şu beden ne istiyorsa yaratmış yeryüzünde. Bizi nimetleriyle çocuk gibi, bebek gibi avutmuş, bize her istediğimizi vermiş Rabbi Zülcelal'imiz. Celle Celaluhu, ona şükürler olsun. Allah bizden ne istiyor? Marziyatı nedir? Bu Allah bizden ne istiyor arkadaş? Neden bizi bu kadar güzel yaratmış? Neden alemi güzel yaratmış? Neden bunca nimetleri önümüze sermiş? Allah'ın isteği nedir? Marziyatı nedir? Razı olduğu şeyler nelerdir? Allah benden nasıl razı olur? Bunu düşünmem gerekir. Allah beni güzel yaratmış. Neden güzel yaratmış? Neden evreni, kainatı, dünyayı, toprağı, taşı, ağacı, denizi, suyu, havayı önüme sermiş, bağı, bahçeyi önüme sermiş? Bunu düşünmem gerekir benim insan sıfatımla. Düşünmezsem nasıl insan olacağım yahu? Nasıl insan olacağım? Bunu düşünmem gerekir. Allah'ın razı olduğu şey nedir? Hangi davranışımdan, hangi tür yaşayışımdan, hangi tür konuşmamdan, hangi tür halimden nasıl razı olur? Bunu düşünmem gerekir. Pek sağlam olarak bize ders veriyor kim? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Git Hz. Muhammed'e sor sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın rızası nedir? Allah'ın istediği nedir? Allah'ın razı olduğu şeyler nelerdir? Nasıl yaşayayım? Git ona sor. O sana söyleyecektir. Söylemiştir. Kitaplarda bunlar kat kat, cilt cilt yazılmıştır. Önümüze gelmiştir. Her istediğinde sen bugün Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini, duasını, hadisini, sözünü anlayabilirsin. Hem <clears throat> bunlar gibi daha pek çok merak haber, lüzumlu hakaiki ders veren bu zata karşı.
Bu zat kimdir? Tekrar söylüyorum, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlar gibi çok meraklı, lüzumlu hakikatleri bize ders veriyor. Meraklı ve lüzumlu. Hem merakımızı fevkalade, merakımızı celbeden olaylar var. Dünyanın içinde, dışında, ötesinde, berisinde. Kainatın içinde, dışında, ötesinde, berisinde o kadar merakımız var ki, o kadar var ki. Şu bir adım ötemizde ay. Ne kadar merak ediyoruz ya. Taşı, toprağı, denizi ne nasıldır? İçi dışı nasıldır? Az ötesinde Mars, az ötesinde Merkür. Gezegenler, güneş nasıldır? Nasıl yanıyor? Nasıl onca bu azamet, o heybet nasıl gerçekleşiyor? Merak ediyoruz. Merakımız, meraklı bütün kainatı sarıyor. Ve o kadar lüzumlu hakikatları Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize ders getirmiştir. Ders vermiştir. Bu ders veren zata karşı her şeyi bırakıp ona koşmak, onu dinlemek lazım gelirken her şeyi bırakıp, her şeyi bırakıp dünyanı, hayatını, ömrünü, yaşayışını, işini, gücünü, geceni, gündüzünü bırakarak ona koşmak lazım. Onu dinlemek gerekirken, çünkü o bize dünyamızla ilgili haber vermiş. O bizim istikbalimizi aydınlatmış. O bize istediğimiz her şeyi haber olarak getirmiş. Ona koşmak, onu dinlemek lazım gelirken ekser insanlara ne olmuş ki? Sağır olup kör olmuşlar, sağır olup kör olmuşlar, belki divane olmuşlar ki bu hakkı görmüyorlar, bu hakikati işitmiyorlar, anlamıyorlar. Ne olmuş ekser insanlara? Akıllarına ne olmuş? Duygularına ne olmuş? Gözlerine ne olmuş? Kalplerine ne olmuş? Ruhlarına ne olmuş ekser insanların? Neyi merak ediyorlar? Ya kısacık bir dünyanın nesini merak ediyorlar? Şöyle geçmiş, böyle gitmiş. Halbuki her şeyi imtihandır. Kötü de geçse, fakir de fukara da olsan, zengin de olsan, her şeyin var olsa da olmasa da imtihandır saygıdeğer izleyiciler. Yoksa hesabı daha kolaydır mahşerde. Varsa bir yığın hesap da var. Dolayısıyla dünyanın merak edecek hiçbir tarafı yok. İstikbalimize göre karşı, geleceğimize göre, istikbalimize göre, ahirete göre dünyanın merak edecek hiçbir tarafı yok. Asıl merak ahirette, asıl heyecanımız ahirette olacak. Dolayısıyla bu dünyayı aşıp, ötesini görüp, öte alemleri görüp, o alemleri merak etmek gerekir. Oysa ekser insanlara ne olmuş ki bakıyoruz, sağır olmuşlar, kör olmuşlar, görmüyorlar, işitmiyorlar, duymuyorlar, hak sözden anlamıyorlar. Arkadaşım ahiret var diyorsun, fark etmiyor. Arkadaşım mahşer var, bunları yapma etme diyorsun, gene yapıyor, fark etmiyor, düşünemiyor, anlayamıyor. Divane olmuşlar, akılları ermez olmuş, çalışmaz olmuş. Kendilerine geçmişler, kendilerini kaybetmişler, sarhoş olmuşlar adeta. Bu hakkı görmez olmuşlar, bu hakikati işitmez olmuşlar.
Anlamaz olmuşlar bu hakikati. Bu nasıl olabilir? Bu hakikat nasıl anlaşılmaz? Bir dünyanın içerisine gidiyorsun, bir vagon gibi, bir yolcu arabası, otobüsü gibi gidiyorsun. Araba seni taşıyor ve araba seni mahşere bırakacak. Ve bu herkes için böyle. Böyle bir meraklı yolculuk içerisindeyiz. Nasıl merak etmezsin gideceğin yeri, varacağın, ulaşacağın yerleri, o bölgeleri, o ahiret alemini, o heybetli, o azametli alemi, o muhteşem alemi nasıl merak etmesin? Nasıl korkmazsın? Nasıl Allah'a sığınmasın? Allah'ım beni oralarda koru. Allah'ım ben kendimi koruyamam. Allah'ım az ibadetimi sen çok say. Halis olmayan, samimi olmayan ibadetlerimi ne olur samimi say, ihlaslı say. Günahlarımı benim bağışla, affet. Ben senin ateşine dayanamam Allah'ım. Azabına, ıstırabına dayanamam. Cezana dayanamam. Günahlarımızı bağışla. Ben günahkarım, günah işledim. Dualarımı kabul et, ibadetimi kabul buyur Allah'ım diye biz daha oraya varmadan dünyada biz Allah'a sığınarak Allah'tan niye Allah'tan istimdat etmiyoruz, Allah'tan imdat etmiyoruz, Allah'ım beni koru demiyoruz. Neden demiyoruz? Burada yaptığın her şey yazılıyor ve Allah'ın huzuruna anında çıkıyor. Allah kabul ediyor. Allah duanı kabul ediyor. Allah seni has kulluğuna alıyor ve orada da, dünyada da, orada da, ahirette de mahşerde seni koruyor. Neden sığınmıyoruz? Neden Allah'a sığınmıyoruz da sere serpe, gamsız, kedersiz bir hayat yaşıyoruz? Evet, hepimiz böyle bir gam ve kederle Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmet olursak ve onun dediklerine uyarsak, onun dinine, sünnetine ittiba edersek, gönül bağlarsak inşallah yarın mahşer gününde Rabbim cümlemizi koruyacaktır, muhafaza edecektir ve bizim için ebedi bir hayatı önümüze inşallah sermiş olacaktır. Ebedi bir saadeti, ebedi bir cenneti önümüze sermiş olacaktır. Rabbim hepinizi o cennetinde eylediği kullarına eylesin efendim. Allah rızası için El Fatiha. Allah'a emanet olun.